And I'll keep it.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MoneyWalls çekeceğiz. Yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Oğlum hoş bulduk da ben bunu demekten bıktım yani. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldiğinden başka demiyorum.
Lan bu oyun nasıl ben?
Oo bak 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 beni takip edersen öğrenirsin.
Öl lan öl taklayacağım.
Bak al, oo, bana atsana kılıcını. Dur, vur şuna, vur vur vur.
Sen lan ye beni. Ömer.
Al bana at kılıcını.
Al. Lan ölüyorum. Şimdi.
Ölmezsin ölmez.
Lan.
Hep şey demir, demir al. Hep demir, hep demir. Ben buraya gel benim yanıma, gel benim yanıma.
13 tane demir var.
Arkamda dursan benim bir şey yapamazlar. Yaklaşamıyorlar bak. Öldün mü sen? Sen demirleri topla, ben sömüreyim.
Oha. Tamam sen al.
Bunları öldürürüm.
Zombileri geber.
Al sana da bir tane kılıç. Yardım edersin.
Kimin?
Bak ben ölmemeye çalışıyorum da öleceğim galiba. Abi ben hemen şuradan bir set alıp geliyorum. Yemek de alacağız.
32 tane demir var, ben de geliyorum.
Gel gel, at sen bana. At bana.
Lan dur ölüyorum ölüyorum dur. Ha. Gel nerede?
Oo, ki bu.
Köylü nerede?
Gel. Gel. Bak abi yemek azdırma al.
Ha, zırh alacağım zaten. İkimize de deri seti çakıyorum.
Aynen çok ben de
Ençli alıyorum lan deri seti.
istediğin gibi al. Ben gidiyorum oraya yine. Gold'ları da açmalıyız abi. Gold'u da bulayım ben. Hemen Gold'u. Gold'dan Diamond'ı açacağız. Set yapacağız kendimize.
Al şunu, neredesin?
Ben Gold'a gidiyorum da.
Abi neredesin?
Kaç?
Kafalık vereceğim sana.
Bekle bekle geleceğim de dur. Ben gold kaç şeyle açılıyor? 10, 30 iron lazım bize. 30 tane demir lazım. Çabuk. Neredesin? Ben şeydeyim.
Köylünün oradayım ben.
Ah, at.
Al şunu.
Bu mu? Vereceğin şey bu muydu?
Daha yapıyorum.
Dur ben hemen gideyim şeye.
Aa demirim yetmiyor. Yemek de yok. Dur.
Gidin lan, gidin lan oğlum, gidin lan. Ben jitterci Kerem. Oo, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yardıma gel. Yardıma gel. Tamam gelme. <laughs> Abi yardıma gel. 3 kalbim var.
Ben de 2,5.
Gidin lan gidin. Abi 1,5, 1,5 tamam. Oğlum gelsene, arkandayım.
Bunda neyi öldürmeye çalışıyoruz biz?
Abi sen öldür, ben içeri gireceğim.
Abi benim can 2,5.
Benim de bir hop aldım. 30, 30, 30 demir var, demir, demir, demir.
Aa demirlerim gitmiş dur. Ben gittim ben gittim, koş koş kaç.
Aa, Allah belanı. Sakın, sakın, sakın. Sakın. 1,5, 1,5, 1, bir. Tamam, sıkıntı yok.
Kaç.
Tamam, gel. Golda gidiyorum ben.
Dur setimi tamamlıyorum.
Bana da almıyor ha, öyle olsun.
Yapacağım sana. Sende sıra şimdi. Sana yapıyoruz.
Öyle olsun.
Demirlerini al, sana da yapacağım.
Ben kendime gold şey yaptım. Ananı sikeyim. Hayır.
Geldim geldim buradayım.
Abi bana set yapmam lazım. Ona dışarı kadar çıktı. Şerefsiz. Oğlum
Toplayın işte, gebertiyor şurada.
goldları şey yapmamız lazım.
Geber lan geber. Taklacı. Çabuk gel yanıma. Bayağı bir demirim var.
Oğlum ben burada şey yapıyorum işte. Oğlum ben burada gold topluyorum. Allah belanızı. Oğlum yanıma gel yanıma. Gold'un oraya gel. Bak yerlerde gold şeyler var. Onları takip ederek gel. Taklacı taklacı taklacı. Oo taklacı. Oo taklacı. Tamam. Bizim adamlar kesiyor helal.
Arkadaşlar serinin devamı gelecektir.
Gelecek tabi. Gelsin yani. Bir zahmet. Oğlum bak taklacı mısınız nesiniz lan siz?
Full setini hazırladım.
Oğlum hayırdır? Allah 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 Allah. Kaç? 17 oldu. Ben gidiyorum Diamond'a.
Neredesin abi?
Abi bana yemek lazım.
Setini atacağım yemekten.
Ben de arkandayım.
Bir tane at. Al şunları.
Abi yemek dağıt bana ya.
Al, bir tane kaldı. Ben de açım çünkü.
Oğlum ben Diamond'a gidiyorum şimdi. Gel benimle Diamond'a.
Tamam.
Git sen yemek getir.
Birimiz top.
Git yemek getir bize.
Tamam.
Bir sürü yemek yap.
Abi şeyim yok.
Kılıcım mı?
Yok.
Oğlum benim 2 kalbim var.
Demirim yok. Gel gel, boş ver. Benim bu az kalbim. Boş ver, toplayıp gideceğiz. Nasıl açacağız bunları?
Aç. Bende 16 tane şey var. Aç.
16 gold ama.
Aa kaç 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 kaç.
Birini aç.
Abi tek yedim. Abi eşyalarımı al.
Nerede?
Aa eşyalarım da yok. Sıçtık abi. Tek yedim. <laughs> Hepsinde kılıç var.
Nasıl lan? Adamlar bayağı güçlü bunlar.
Tabii lan adamı. Oo biz şeyi kapatmayı unutmuşuz. Wither'ımızı.
Wither ne lan?
Bizim bir tane şeyimiz var. Egg Wars gibi. Wither'ımız var. Wither'ımızı kaybedersek oyun bitiyor.
Aa, bir tane diyor var elimde şu an.
Ben şu anda şey yapıyorum. Demir topluyorum. Gidin lan şerefsizler.
Hadi abi gel, seni bekliyorum.
Oğlum ben burada şey yapıyorum. Demir topluyorum yine. Ben burada yine demir topluyorum.
Ulan ölüyorum. Yemek lazım.
Bana da yemek lazım da ben şu anda ne yaptığımı zannettim.
Yeşiller ölüyor ha.
Yeşiller ne oluyor?
Biz 3 kişiyiz abi.
Lan biz şeyiz orange. Biz bittik oğlum. Biz tek toptan gittik. Hayır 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 hayır. No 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 no. No no. Şerefsizler. Ne diyorsunuz o kadar? Gidip biraz yemek alacağım. Oğlum diamond toplayak.
Hadi ya, toplayacağım da yemek lazım bana.
Ben de yemek almıyorum ki. Wither'ımızı kapatıyorum şu anda.
Koşamıyorum, zıplayarak geliyorum.
Vallahi ben şuraya Wither'ı kapatacağım. Üstüne lav dökeceğim.
Nasıl lan? Lav alınıyor mu?
Şey. Ahmet Aga'dan gördüm.
Lav alabiliyoruz mu da?
Alabiliyoruz da neyle olduğunu ben de bilmiyorum. Gold'la herhalde. Bir şeyle alıyoruz. Nerede? Nerede olduğunu bilsem bir.
Ben girişi bulamıyorum.
Avlar nerede ya?
Heh, buldum. Kerem yemek var mı?
Yok ki oğlum.
Wither hangisi burada şimdi?
Orada ya en üstte böyle taht gibi olan bir şey var. Orada Wither. Abi ölüyorum.
Lav döktük mü?
Hayır sakın sakın sakın. Sakın yapma, sakın yapma. Hop.
Abi yemek lazım bana.
Bana da lazım ya. Bak bak geliyor bak. Şuradan temizliyorum.
Kerem geldim, dal dal dal. Gir çabuk, ben buradan oyalıyorum, sen gir.
Temizle. Abi öldüm öldüm öldüm.
Dalıyorum dalıyorum dalıyorum. Arkadan dalıyorum.
Aa, biz çaktırma çaktırma. Kırıldı şey kırıldı. Kılıç kırıldı. Kılıç kırıldı.
Al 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 al. Arkanda.
Bir kalp var oğlum, daha nereye alayım bunu? Ben gideyim.
O zaman bana at, ben dalayım, sen topla.
Ben gideyim bir yemek alayım ki.
Bana da getirsene yemek, bir açlık.
Oğlum. Fazla bir şey alamıyorum ki ben de. 2 tane alabiliyorum. Oy oy oy.
Abi bunlar dışarı çıkıyor zombiler.
Çıkar tabi.
Zombiler.
Ver bana kılıcını.
Al dal dal, yemek at bana, yemek kalp.
Dur alacağım, hepimizi alacağım dur. Şerefsizler. Hop. Aman siktiklerim. Sen orada kal, sen orada kal. Sen oyala onları. Bir şeyler yap, içeri girmeye çalış.
Vuruyorum.
Hop. Ben de canım dolarken ben de bunları 2 tane vurayım.
Elle kesiyorum. Acil gel. Yemek lazım.
Dur abi dur, yapacağız.
Lan açlık full değil. Full.
Alacağım dur.
Kapalı çabuk lan, öleceğim, açlıktan öleceğim ben burada.
Dur az kaldı. Çok az kaldı. 2, 3, 3, 4 tane daha kaldı.
Abi açlıktan gebereceğim ben burada.
3, 4 tane daha. Hadi be. 3 tane. Son bir tane. Tamam. Gel gel gel.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Benimle gel.
Ölüyorum.
Onu siktiklerim. Tamam. Kaç. Gel. Gel benimle.
Oh be, yırttım bir kalp.
Gel.
Açlık full.
Full mü açlık?
Ha, full açım şu an.
Al.
Daha. Çabuk. Daha var mı?
Al. Oğlum son bir dakika.
Nasıl lan?
Şaka mı yapıyorsun? Abi son bir dakika, bizim daha diamond'ımız açık şey. Oğlum koş koş diamond'a koş. Full diamond kasmalıyız.
Kılıcım falan hiçbir şeyim yok ki.
Oğlum yaparsın sen.
Diamond'a nereden gidiyoruz lan?
Ben direkt diamond'a girdim. Şerefsizler o. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Hepsi bunların şey üçkağıtçı taklacı bunlar.
Oğlum git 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 git. Oğlum vuruyor bir de lan şerefsizlere bakın.
Geldim, topla topla diye topla.
Sen aynen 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 şöyle.
Öleceğim ben burada ama.
Ben burada duruyorum. Gel benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim yanıma gel. Koş gel artık.
Ay.
Şuraya burada kal, artık şurada kal, şurada sen şurada kal. Ben devam toplayayım. Ya da sen ananı sikim başladı başladı.
Başladı.
Oğlum şey başladı kanka.
Bana diyaları at, ben ikimize de yapacağım.
Oğlum bekle bekle daha 10 tane şeyle oluyor. Bizim en fazla bir 80 tane yapmamız lazım. Al.
Aa, zümrüt ne zaman açılacak? En önemlisi o.
Öldüm.
Vallahi mı?
Vallahi öldüm, kaç. Aldın mı sen ben?
12 diyorlar.
Koş koş.
Ama maviler var burada.
Geldim.
Çiyan.
Maviler burada mı?
Çiyan burada. Ay.
Siyah. Kaç oğlum kaç.
La gidebilsem kaçacağım da kaç kaç. Adam arkamda şu an.
Şu an kapatıyorum ben videoyu.
Lan bizim base'i bulamıyorum.
Oğlum ben ne bileyim bizim base'in nerede olduğunu. Fazla da bilmiyorum zaten oyunu.
Bu map'i ben bilmiyorum da diğer map'i biliyorum ya.
Dur dur dur. Ben gidiyorum şeye.
Diğer map'i oynamıştım ben.
Ortaya gidiyorum. Zümrüt alacağım oğlum. Zümrütle şey alınıyor. Bu diamond set alınıyor.
Biliyorum aynen, o çok fena. Ben bir ara olmuştum oynadığımda.
O yeşil burada. Oğlum yeşile bak.
Aa, kırmızılar burada.
Full iron. Yeşil burada.
Lan bura kırmızının adası mı? Lan kırmızının adasına gittim.
Biz kırmızı mı? Oh. Ananı satayım. 16 tane zümrüt.
Vallahi mı?
Abi vallahi gel yardım et. Adamı keselim.
Ne? Lan base'i bulamıyorum ben, koşamıyorum. Kaldım ben burada. Millet kapışıyor orada da.
Oğlum hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum gel. Hayırdır oğlum seni de keserim ben lan hayırdır.
Aa, Kerem Iron Set beni kovalıyor.
Kestim lan. Kestim 10 tane de gold aldım.
Iron Set, deri set beni kovalıyorlar. Lan Allah aşkına yapma, 12 diye var.
Oğlum ölsem bir şey olmaz. Ölsem bir şey olmaz ki.
Aa, öldüm. 12 diye gitti.
Yemin et.
Aynen vallahi. Abi Iron Set olmuş adam.
Bana bak gel bana bak.
Oha, nasıl yaptın lan?
Adamdan bir sürü şey aldım.
Adamı mı kestin?
Tabi lan.
Eşyam nasıl gitmedi lan benim?
Abi bir tane şeye ihtiyacım var. Al sana gold atayım 10 tane. Ne işine yarar bilmiyorum ama.
Kılıç alacağım ben.
Ben de gideyim şuradan biraz demir sömüreyim, kılıç alayım. Gidin lan. Oğlum diamond setimi kesemezsiniz yani hayırdır. Elimle bile keserim sizi. Hayırdır. Tek atıyorum lan bunları artık.
Abi bir şey diyeceğim, benim eşyalar gitmedi ölünce. Tek diye gitti.
Gitmezse mal gitmiyor eşyaları.
12 diye gitti ama.
12 diye gidecek. Mal adamları kesince zümrüt çıkıyor adamlardan. Oğlum gel bana yardım et. Kılıcım yok.
Abi orta nerede? Zümrüt alacağım.
Zümrüt bilmiyorum nerede.
Buldum buldum, gel.
Ben burada. Oğlum zombilerle kapışıyorum elimle.
Kalede galiba kanka. Kerem.
Dur dur dur.
Kalede buldum ben.
Oğlum çok güzel seri olacak bak sana diyorum.
Aynen zümrütleri ben buldum galiba burada.
Oğlum zümrüt sömür. 3 tane zümrüte full. Yani ona.
Annesini satayım Iron Set.
Oğlum 9 tane falan zümrüte şey set çekiyorsun.
La acil yardım lazım. Acil base'e getiriyorum adamı.
Oğlum kaç set? Ne set?
Iron.
Oğlum ben keseyim de onu dur. Heh, kaç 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 kaç.
Ulan tam ortada ya çıkacağım.
Ben geliyorum. Ben bir kılıcımı alayım, yemeğimi alayım. Kılıç. 5 gold'la mı alınıyor? Şaka mı yapıyorsun? Ha tamam, tahta kılıç aldım.
Oha ortalıkta diğer setler var lan. Ay yeşil adam var ya, iki tane zümrüt alamıyorum onların yüzünden.
Keseriz dur abi. Geliyorum yanına.
Aa gel acil gel. Bizim oradaki kaledeyim bak.
Benim tahta kılıcım var. Bir tane bana bir zümrüt lazım da keseceğim onları gel.
Gel kesersin boşver, taş kılıç atarım.
Abi bana şey at, taş kılıcı bana at.
Tamam gel hadi, bizim bu sen misin lan, aklımı aldın. Hayvan.
Aklımı aldın ne ya?
Gel şuradalar bak.
Yürü. Buradalar mı? Lan biz bunları öldürürüz.
Zümrütler orada. Ben öldüremiyorum tek başıma.
Gel gel. Selamun aleyküm. <laughs> Kaçtılar.
Aa kaç kaç, iki tane diyaset geliyor, kaç.
Ananı satayım, kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk.
<laughs>
Ama geliyor, vuruyor vuruyor.
Ölme lan, base nerede base? Bura bura bura.
Gel nereye gidiyorsun lan, vur beni takip et.
<laughs> Topuk yok.
Aa almışım bir tane zümrüt. Aa yeşil yeşil. Yeşiller ne yapıyor burada? Siz hayırdır oğlum?
Eşyaları geliyor mu onları öldürünce?
Gitmiyor, gel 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 gel. Zümrütlerimiz gitmesin gel. Ben diamond kılıç yapayım, o diamond setleri keseceğiz.
Aa bana da set yapın <laughs> Allah aşkına.
Oğlum sen onları satayım.
Bizimki gitti mi?
Wither gitmiş, gel gel gel, saldır bana saldır. Sen benim Wither'ımı nasıl kesersin lan? Totoş. Gel abi alacağız bunları alacağız.
8 tane gold çıktı lan adamdan.
Yemin et.
Vallahi. <laughs> Abi ölmeyelim ya.
Abi ya mis gibi gidiyorduk. Adam nasıl girmiş buraya?
Şurada.
Gel kanka gel.
Bak biri de şurada geliyor. Vallahi geldi adam.
Nerede?
Şurada. Arkada.
Şu mu?
Galiba.
İsmi ne?
Ay yemeğim yok ya benim.
Maviymiş bu. Gel maviyi keselim. Blue. Oo blue'lar burada, gel blue. Abi gel gel bir şey yapacağız gel.
Çiyan.
Diamond'a girelim. Diamond'a gir. Diamond'a gir. Gir Diamond'a.
Diamond'da.
Kes bunları, kes kes kes.
Kes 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 kes.
Kes kes, iki vuruşta ölecekler dur.
Taklacılar ölün lan. Ben kesiyorum.
Sen kes.
Ulan yemek at.
Sen al ben keserim. Sen al ben keserim.
Yemek at yemek.
Yemek mi istiyorsun? Bekle.
Koşamıyorum abi.
Al. Al al al. Al. 4 tane attım. Benim yine doyurdum ben.
Kaç diye lazım Iron set için?
Sende kaç tane var? Sende kaç tane var?
5.
Tamam daha yok. Biz şey yapacağız oğlum. Sana da set yapmamıza gerek yok. Şu blue'ları alırsak bize yeter. Blue'lardan bir sürü şey çıkacak bize çünkü.
A.
Ben blue'ları tek başıma keserim. Onlarda sıkıntı yok. Kaç oldu?
7.
Şimdi
10. 1. 2 seviye yapayım mı?
yapma.
Yaptım.
Allah belanı vermesin.
Yanlışlıkla yaptım ama <laughs> tıklamayacaktım. La geberin lan işte ya.
Sen geç yerine geç. Ben jitle yapıyorum.
Geber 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 geber.
Oğlum bir sürü çıkmaya başladı ikinci level yapınca.
Aynen.
Ben yemek yiyeyim dur. Oğlum bırak. Oğlum hayırdır lan? Oha öleceğim oğlum. Yarım 5 kalbim kaldı. Şaka mı yapıyorum?
Ben ölüyorum.
Kaç kaç kaç. Sen git. Oo bana şimdi fokus atıyorlar.
Arkadan dalıyorum.
Oğlum ne güzel 10 tane diamond vardı. Gidecektik. Aa kazma alacaktık.
5 diye var.
Bende de 5 diye var. 6 oldu. 7 oldu.
Şap. Geber lan geber, yetti ya. İnsan bile bu kadar zorlamıyor, doğru değil mi?
Aynen ya. Kolum çıktı anasını satayım.
Lan 3 kalp. 3,5.
Kaç kaç sen çık.
Lan ölüyorum, zombi spamlandı yanımda.
Full spawnlanıyor oğlum işte. Kaç tane senin var şeyin?
5.
5 tane miydi?
At bana at. Lan.
Bekle bekle.
Lan ölüyorum.
Korkma oğlum, gelme sen gelme. Ölürsen bir daha doğamazsın.
Nasıl lan?
Wither gitti ya ama Egg Wars'ta da öyle ya. Ölünce bir daha...
Ha, bunda da Wither var değil mi?
Aynen öldü ya bizim Wither. Şerefsizler kesti ya.
Aynen ya. O kötü oldu abi. Lan takip.
20 olsun geleceğim. Son 2 tane.
La acele acele yemek, dur yemek ya.
Bir sürü XP var. 21 level oldum şey kese kese.
Abi ortaya gitmemiz lazım bizim. Şu kaleye çıkacağım ben.
Hadi gel. Hadi gel gidelim. Gel gel gel. Gel gidiyoruz.
Bizim base'e mi?
At bana, at bana şeylerini, diamondlarını.
Allah. Aa gel şuraya gidelim, orta bak.
Hayır bekle bekle oğlum daha gel gel.
Kazma mı yapacağız iki tane?
Bak burada bir tane yeşil var. Saldır. Oğlum sen çık sen çık sen çık sen çık sen çık.
Abi benim az kalbim var. Dal abi, alırsak seti bana gelir.
Gel gel sen benim yanıma gel. Sen benim yanıma gel. Sen benim yanıma gel.
Abi onu kesersin sen.
Lan neyine keseceğiz? Dur oğlum daha bir şeyimiz yok. Golden Apple yapmaya çalışalım.
Altınlar bende.
Dur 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 kazma kazma. Bir tane kazma aldım.
4 tane golden apple var. 2 sana.
Abi sana set çekiyorum. Al.
Teşekkürler.
İki tane şeyim var mı Diamond'dan?
İki diye sana attım full ben.
Abi yok mu daha ya?
Bir şey diyeceğim. Kılıç var mı başka yapabilecek?
Bilmiyorum ki.
Taş kılıç elimdeki de o yüzden.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
O adamı keseriz biz artık.
Greenler kalmış abi. Green ve red kalmış. Gel. Redler bu tarafa doğru.
Zorlamazlar belki ya.
Yemek de yapmamız lazım. Dur yemek alak biraz.
Bende bir tane et var, yiyorum.
Zaten tek atıyoruz biz bunları. Al, sen bunları temizle ya.
Aynen ya bunlar. Bunlar sıkıntı değil, bunlar sıkıntı değil. Deminkiler sıkıntıydı. Lan geberin işte ya.
Abi.
Ne uğraştırıyorsunuz?
5 kalbe kadar indirdiler beni. Kazmayla vurdum.
Aa, red'i kırdılar.
Yemin et.
Valla tek kal.
Biz de gidelim o zaman green'i kırak. Abi alırız lan bunu.
Çabuk Green'e koşuyoruz.
Senin kılıcın da yok değil mi şimdi? Oğlum.
Aynen bende kılıç yok.
Doğru. Abi bana vurmayın oğlum. Bak ikinize hepinize TK atarım ha.
Sendeki kılıcı versene ben alacağım şunlara.
Oğlum ne zorluyorsun kendini.
2 dakikalık kılıcı atsana bana.
Bitti bitti zaten bitti. Hadi gidelim gel.
Koş. Lan vurmayın.
Adam mı var?
Hı? Hani lan?
Bak.
What?
Bizim bir rolde tamam. Yokmuş tamam. Tırstım. Hafiften tırsma var ya bende.
Abi Wither'ın o burada oluyordu değil mi Wither?
Al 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 al. Aynen oradaydı. Kırmışlar şöyle.
Öldürdüler.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi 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 hadi.
<laughs> Bekle yemek yiyorum, kılıcım yok.
Hızlı.
Taş kılıç.
Oo redleri kesiyorlar. Biz de gidelim greenleri kesek. Greenler burada mı?
Abi kazman var mı kazman?
Var var bende var ya, aldım ya 10 tane diamond'a. Gel zümrüt alalım.
Oo, bir tane lan keseriz keseriz yürü.
Ananı sikeyim, yürü yürü. Hep enç, hep full enç. Adam full enç.
Yuh.
Biz onu nasıl keseceğiz?
Kesemez miyiz lan?
Abi aa kırmızı. Selam. Öldü. Hop. Gel bunu kes. Saldır buna, saldır buna, saldır buna. Saldır, alacağız, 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 alacağız. Saldır oğlum, full saldır.
Zırhı senin, diye kılıç benim.
Oğlum zırhı senin tam olur da. Dur. Abi vur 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 vur. Vur amına.
Ölüyor lan. Kaç kaç kaç. Topuk topuk topuk.
Abi kaç kaç kaç. Kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Topuk topuk.
Golden Apple'ye, Golden Apple'ye. Geliyor geliyor geliyorlar. Full enç lan bunların hepsi.
Golden Apple yedim.
Ulan siz kimsiniz? Saldır saldır. Hepsine saldır. Şuna saldır. Şu Viking az canı. Oğlum öleceğim. Seni öldürtmem oğlum, öldürtmem. Öldü öldü. Öldü Flench. Flench öldü. Flench öldü. Golden Apple'ye.
Gel lan gel, yedim ben zaten.
Oğlum oğlum buna saldır. Buna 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 buna.
Canım full canım.
Oğlum öldü. Öldü, bunu da kestik. Gel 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 gel.
Oha.
Al gel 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 kaç kaç.
Aa, iki tane, biri 64'lük. Beyse koş beyse.
Gel abi al al kılıç al. Şunu bunları ben
İki tane inçli set.
al bunları hepsini al. Hepsini al. Abi biz ne kadar proyuz lan.
Abi.
Adamların inşallah gitmemiş.
Çöplerini bana attın ya sen.
Al. Emerald'ların hepsini sana atıyorum.
Şu an titriyorum lan. Kolum titriyor. Gel gidelim. Ya onları keseceğiz, daha şeylerini patlatacağız. Gitti. Gitti, greenler gitti. Red'i kıracağız. Gel gel, redleri öldüreceğiz.
Bir dakika, kılıcım yok.
Kılıcın nasıl yok? Attım ben sana.
Dur, gelmedi. Geldi ama yere attım yanlışlıkla. Bekle. Beni koru 2 dakika.
Oğlum ne kadar güzel kestik lan. Ben kestim değil mi ikisini de? Aynen.
Hı. Abi kafalığımı takayım dur.
Tak ençli varsa. Ençli attın oğlum burada. Kırmızıları bulup öldürmemiz lazım. Hadi oğlum. Gelişmeden öldürek bunları. Abi sende şey vardı mı zümrüt? Sen bütün zümrütleri bana alsan. Bütün zümrütlerin hepsini bana at.
Buraya attım dur.
Kaç tane var lan? Of. Bu kadar mı?
Aa gel gel. Fena proyuz he, doğru değil mi?
Gel gel. Lan sen de musun?
Ama abi yardım ettim he.
Ben öldürdüm ben.
2 tane ençli seti kestik he.
Ama yardım et abi.
2 tane enç.
Oynan oğlum. İki tane renk attım öldüler lan. Nasıl bir şey lan?
Oo tek biz kaldık. 2'ye 2 keseriz lan.
Bekle, daha iş bitmedi.
Ençli apple yapabiliyormuş. Chest yapsana abi, chest.
Ah.
Ençli ölümsüz yapıyor değil mi bu bizi?
Yok. Ölümsüz değil de. Bir bakımdan ölümsüz gibi işte. Bir bayağı öl.
Abi chest yap chest.
Hayır.
Envanterin full çöp.
Abi adam burada, adam burada. Ençli, ençli, ençli. Ben yedim bir tane.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bırak sen yeme, sen yeme. Oğlum sen kimi kesiyorsun lan?
Sen kimsin lan?
Sende bir şey vardı.
Sen kimsin?
Mesela bunda bir şey var ama ben de bilmiyorum. Gel. Gel gel gel.
Keseriz lan.
Yiyemezsin oğlum, onu yiyemeyeceğiz. Sıkıştır, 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 sıkıştır.
Hoppa. Öldü öldü öldü.
Bitti bitti, bu da bitti.
Sıkıntı yok.
Bitti bitti. Bitti. Bir tane daha vurdum.
Onu kesersek diğerini %100 keseriz.
Oğlum ikiye tek olur. Keseriz. Diğeri herhalde sağımızda kaldı. Sen yemedin değil mi ençli?
Yok yok.
Yeme onu. Abi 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 takıldım.
Lag var bir de. Aa ben yemek yok. Geride kalacağım az.
Abi adam sıkış oğlum, sıkış. Adamın kendi adamın yanına gidiyor. Gel abi gel. Oğlum gel gel, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Geri kaç az.
Ençliye ençliye ençliye. Ençliye ençli. Abi ölüyorum. Bismillah. Yedim abi.
Ençliyi yemedim dur.
Ye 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 ye, sen ye, ben seni korurum. Oğlum siz kimsiniz lan?
Yedim yedim yedim.
Siz kimsiniz oğlum? Sizin babanız gelsin lan. Sizin babanız gelsin oğlum. Lava atsan ne yazar?
Teki bende, teki bende, teki bende.
Lava atsan ne yazar? Lava atsan ne yazar? Öldü bu. Bu da, bu da, bu da GG. GG. Ben de atlıyorum. Gel beraber yüzelim. Yüzeceğiz oğlum sen de gel. GG.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.